Gamer Papers'tan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Cities Skylines'te maden sanayi nasıl yapılırı mükemmel bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu soru merak ediliyordu biliyorum. Çünkü maden sanayini yapmadık, bir petrol sanayini yaptık, tarım sanayini yaptık ve maden sanayi kaldı. Ve bu maden sanayi aslında tarım sanayi kadar getiri getirmese de petrol sanayinden sonra çok merak edilen, çünkü getirisi çok yüksek olan bir şey. Eğer siz de merak ediyorsanız, eğer siz de bu videoya geldiyseniz merak etmeyin. Maden sanayi sonuna kadar, iliklerine kadar öğreneceksiniz. Hazırsanız videomuza geçelim. Maden sanayini oluşturabilmemiz için arkadaşlar bizim bir distrikte, yani bir alana ihtiyacımız var. Bu alanı nasıl oluşturabiliriz? Önceki videolarımızdan da bildiğiniz veya bilmiyorsanız bunu size öğretebilmek amacıyla bu videoda yeniden oluşturuyorum. Nasıl mı? Bu bölgeyi şuradan aşağıdan district bölgeleri de oluşturup şurada bir tane paint district, yani bir district çiz oluştur kısmına şuradan en büyük fırçayı tıklayarak bu bölgemizi seçiyoruz. Peki bu bölgeyi nasıl karar verdik onu da söyleyeyim ben size. Buradan yukarı sol üst menüden Info Views kısmına gelip Natural Resources kısmına tıklamanız gerekmektedir. Bu Natural Resources sizin bütün haritadaki doğal kaynaklarınızı gösteren bir yer. Mavilere odaklanıyoruz. Neden mavi odaklanıyoruz? Çünkü diyor ki bize siyahlar petrol, maviler maden, yeşiller ağaç, odun, orman ne derseniz artık. Genelde odun sanayi deniyor diye biliyorum. Sarılar da verimli topraklar. Tamam mı? Şimdi biz ne istiyoruz? Maviler istiyoruz. Ve bizim deli gibi, deli dehşet bir maden yükümüz var. Gördüğünüz gibi bu bölge maden, bu bölge maden, bu bölgeler, şu maviler hepsi maden bölgeler aslında. Biz buradan maden çıkarabiliriz. Bayağı maden kaynaklarımız yüklü bir şekilde var yani. Şimdi biz bu bölgeyi seçtiğimize göre bu bölgeyi oluşturacağız. Bu bölgeyi oluşturmak için şu bölgeyi şöyle çiziyoruz. Ben böyle bir çizim yaptım. Gördüğünüz gibi burası Primrose Park diye bir bölge oluşturduk. Çünkü sadece biz bölge oluşturduk. Buraya herhangi bir görev ataması yapmadık şu anda. Bu görev atamasını yapabilmek için buradan gelip district bölgesine gelip şuradan Industrial Specialization diye bir yer var ya, buradan Ore Industry'yi seçmemiz lazım. Yani maden endüstrisi seçmemiz lazım. Bunu bu bölgeye tıklayarak bu bölgeye görev ataması yapabilirsiniz. Mesela şu anda bu bölge artık gördüğünüz gibi maden sanayi. Ben burayı hızlı hızlı bir şablonumu oluşturayım. Evet, geldik. Ben şablonu az da olsa oluşturdum. Maden sanayi bu kadar büyük yapmak istemedim. O yüzden küçük bir yer oluşturdum. Size gösterebilmek adına. Yani bunun çalışabiliyor olmasını göstermek için. Gördüğünüz gibi bizim bir sanayi demandimiz, yani sanayi talebimiz yok ne yazık ki. Bunu ben modla güncelleştirmek istiyorum. Yani nasıl yapıyorum? Buraya tıklıyorum ve buna %100 talep ekliyorum. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bunu modla yapabilirsiniz. Ben Demand Master adında bir mod kullanıyorum Cities Skylines'te. Siz de bunu yükleyerek, bu modu yükleyerek demandinizi yükseltebilirsiniz. Şimdi ben buradan geldim, sanayiye tıklayarak bu bölgeyi sanayileştirdim. Artık buraya sanayi iznini verdim. İmar iznini verdim ve bekleyelim artık. Şu oyunumuzu başlatalım ve burada sanayi oluşmasını bekleyelim.
Evet, oyunumuzu yavaşlatalım, artık bekleyelim. Gördüğünüz gibi biz burada bir sanayi, maden sanayisini oluşturduk ve gördüğünüz gibi Mining Solution, Ore Corporation, sonra işte Ore Corporation, yine Mining Solution, Iron Forge gibi şirketleri oluşturarak buraya bir maden sanayi oluşturduk. Aslında bu kadar basitti. Maden sanayi artık burada tıkır tıkır işleyecek ve bu bölge içerisinde, yani bir daha göstereyim. Şu bölge içerisinde oluşturduğumuz her bir sanayi artık maden sanayi olacak. Burada gördüğünüz gibi dikkatini çekmiştir belki ama burada bir saat var arkadaşlar. Bu saat nedir diye soracak olursanız, bu saat Cities Skylines 2'nin çıkış tarihi kalan süredir. Çıkış tarihi ne zaman? 24 Ekim olarak yayınlanmakta. Şu anda 24 Ekim tarihi olarak Steam'de gözükmektedir. Ben de bu oyunu satın aldım. Erken erişim şekilde aldım. Bekliyoruz. Çünkü neden? Erken erişim tarihinde almazsanız, yani ön talep etmezseniz oyun çıkar çıkmaz zamlanacak ve yani 400 liradan bence bir 1000 liraya çıkacağını düşünüyorum. O yüzden hala vaktiniz varken bu videoyu pazartesi izliyorsanız veya erken erişim salı günü geç saatlere çıkacaksa Cities Skylines 2'yi almanızı öneririm. Ben de bu oyunu salı günü canlı yayında büyük ihtimal oynamayı planlıyorum. Kesin değil çünkü ne zaman çıkacağını bilmiyoruz saat olarak. Ya burada tam saati verse de ben burada saati vereceğini düşünmüyorum. Tam o saatte çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü birkaç açıklama falan da oldu ya oyun yapımcısından. O yüzden çıkarsa canlı yayında oynamayı düşünüyorum. Canlı yayını nasıl takip ederim diyenler için Twitch adresini şu anda alta bırakıyorum. Bu alt kısımdan Twitch adresimize giderek, hatta linki de açıklamalara bırakıyorum. Bu linke giderek bizi takip ederseniz canlı yayınlarımızı kaçırmazsınız. Bildirimleri açın. Biz size canlı yayın bildirimlerini iletebilelim. Evet, bugün bu kadardı. Cities Skylines'ta maden sanayi işte böyle yapılır. Bu kadar basit yapılır. Gördüğünüz gibi tarım sanayimizi yaptık. Maden sanayimizi de yaptık. Petrol sanayimizi zaten yapmıştık. Sırada neler istiyorsunuz, neler merak ediyorsanız lütfen bana yorumlarda bildirin. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim.